Onu.
Değil mi? Yani düzenleştireyim. Böyle küçük bir şey yaptım ya.
Mesela yanına küçük hafif bir şeyler de çizebilirsin. Yani bir tane daha ama küçük. Ben mesela çizdim.
Üstüne de yazayım. Ne alacağım.
Ben de
Telem bile bir şey yapak.
Pahalı mı senin çizdiğin?
Yok ya.
Tamam. Bu bitti. Az.
Bir tane mi alma şeyin var? Yani yoksa?
Yok, yanına birkaç tane daha şey çizebilirsin ama şey küçük.
Tamam.
Mesela ucuz mesela. Ben çizdim.
Yeter ya. Tamam benimki kardeşim. Bakma lan.
Neye bakın?
Tamam mı?
Yok, ikinci de.
Oo. Yandık ne çizdim?
Yine <laughs> üç tane çizdim.
Boyu.
Ama ikisi ucuz. Biri pahalı. <laughs>
Tamam.
Bakmasana. Yine mi?
Bakmıyorum arkadaşlar.
Hı.
Ne bekliyoruz Ufuk Yıldız?
Bilirim.
Acaba ne çizdiniz? Çok merak ediyor oraya.
Bakma.
Bakma öyle.
Bana bakmışsın ama kameradan bakırsın.
Görmüyor ki nasıl göreyim? Deli ya. Bekliyoruz Ufuk. Tamam mı?
Ne?
Tamam mı?
Dur bu.
<laughs> Tamam mı?
Neyse olsun. Şunu da çizeyim.
Evet arkadaşlar, ikimizinki de bitti. Şimdi bakalım Ufuk Yıldız ne almamı istiyor?
İlk sen göster.
İlk küçükler başlıyor.
Yok.
Peki ben başlayayım. Arkadaşlar ben bir tane metro çikolata almasını istedim. Ve bir tane cips almasını istedim.
Ne tesadüfse benim çizdiğimi çizmişsin.
Ayrıyeten bir kola. Şöyle çizim kötü ama görünmüyor. Ve bir ayran şimdilik istedim.
Arkadaşlar bir şey daha çizmeyi unuttum da.
Daha çizme, sonra çiz.
Yok hemen şimdi.
Ben gösterdim ama.
Hem şunu çizeyim göster.
Olsun, hadi bekleyelim bakalım ne alacağız.
Ama sen kolayasa.
Muz.
Üstüne yazdın mı ne olduğunu?
Ben yazdım da kamerada görünmedi galiba. Göstereyim şöyle ışıktan dolayı. Kola, bir de ayran.
<laughs> Bakma.
Haydi ya.
Ah.
Bitti mi? Şimdi Ufuk Yıldız söylüyor. Bakalım ne alacağım kardeşime.
Arkadaşlar yeni çıkan en acılı cipsten bir tane. Yanında kraker bir de çikolata var.
Burada da bir kolamız var. Burada bir meyve suyumuz büyük. Burada bir büyük kola. Hatta bu küçük.
Ayrıyeten yani ufak kola alacağım, cips alacağım.
Mavi cips var ya, dili boyayan.
Çikolata alacağım, kraker alacağım.
Dili boyayan.
Tamam. Doritos acılıdan istiyor. Tamam.
Bir dakika. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Yorumlarda yazın. Ne?
Hangi challenge yapmamızı yazın arkadaşlar, biz ona göre yapalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.
Ve bay bay.